Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kalan işlerimizin devamı için tekrar gidiyoruz. İşte bugün bitiririz, döneriz artık evimize. Şimdi yoldayız. Ay, camlar da kirli ama <laughs> görünüyor mu bilmem dışarısı. Oturma odasını annem şekil şukul yapıyor ki <laughs> badanaya hazırlamak için.
He anne.
Şimdi bakın şöyle rengi pembemsi bir şey.
Ben de bana diyorsun zannediyorum.
Şuradan görün. Koltuklarda bu renk olunca şimdi öteki açık renkte güzel olacak o da.
Bu da kaynananın gençliği.
Genç, ama şimdiki hali de çok güzel zaten.
Evet, teşekkür ederim.
Şöyle, şöyle
Çok yağcı bir gelin. Hele şu halimle daha bir güzelim.
olsun. Balkonu hallettik. Saksıları falan kaldırdık. Yerlerini sildik. Çok fazla çiçeği var. Burada da şöyle küçük de göstereyim. Reçel. Çok güzel koku yayılıyor. Reçelimiz güneşte pişiyor. Bu benimki. Bu büyük olan da anneminki. Onu götüreceğim ben. Ve bende pişmeye devam edecek. Ne zaman ki kıvam alacak, koyulaşacak o zaman kavanozlayacağım. Artık kaç gün sürer bilmiyorum. Şimdi üzerine toz falan gelmesin, sinek girmesin diye böyle örtülü örttük. Şimdi burası biraz sonra daha güneş olacak. Annemin balkonu öğlenden sonra geliyor güneş. Güneş de pişmeye devam edecek. Bu arada biz de işlerimize devam ediyoruz.
Doğdun baba. Nice mutlu yaşların olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Üfleyebilirsin.
Çok sağ olun.
<laughs> Böyle temizlik arasında şak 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 sesleri geliyor.
Şak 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 da var.
<laughs> Temizlik arasında doğum günü kutlaması.
Nice yıllara.
Şimdi bir de öğlen yemeği molası tabii ki.
Tamam yeter.
Saatimiz akşam 6, hatta 6'ya 6 geçiyor. Oturma odasının da badanası bitti. Onun koltuklarını da yerine yerleştirdik. Halısını serdik, yerini sildik. Hatta şu vitrinin içini de sildik. Şuranın süsleri gelecek. Oranın tozu alındı ama onları annem halledecek artık. Yerleştirdik onları da. Şöyle artık koltuklarla gayet güzel oldu. Camı da silindi, perdesi yıkandı, kapısı silindi. Ha, avizesi kaldı. Onu annem silecek. Onu da şimdi fark etmiştik az önce de. Onu ben silerim dedi. Çünkü biz artık gideceğiz. Antre falan daha dağınık. Onları artık yarın annem toplayacak. Yani normal işi kaldı artık. Badana işi bitti. Gayet de güzel oldu. Koltuklarıyla çok iyi oldu bu sefer. Yani salonu, yani bu oda çok küçük olduğu için böyle karanlık duruyordu. Şimdi ha, doğru, oturma odası burası.
Oturma odası burası.
Bak fırça atıyor orada.
Televizyonu görmüyor musun? Oturma odası burası.
<laughs>
Salon krem koltuklu.
Salon şu anda o kadar dağınık ki gösteremem <laughs> size.
Kaynanam kızardı.
Vallahi antredeki halıları falan toplayıp oraya koyduğu için ondan orası çok dağınık.
Daha bir şey yok. Her şey oraya kaldırdım.
Orayı annem artık yarın normal işini yapacak. Orayı temizleyecek. Bizden bu kadar deyip ben kendi temizliğime de başlayacağım yarın. İşte böyle.
Ellerine sağlık.
Burası gayet güzel oldu.
Evet, koca karıya çok bile. Şunları da göster, oğlum 3 yaşındayken yapıştırdı de tavana.
Ya çok güzel.
Bak iki taraf.
He, şunlar. Bunu Emir Eskiden böyle bir oyuncak vardı.
Tabancayla attı onları.
Emir 3 yaşındayken buraya bir attı onu. Orada kaldı o.
Biz de kıyıp koparmıyoruz.
Aynısından diğer köşede de var. Badana oldukça onun etrafından yapılıyor. Kimse onu ellemiyor. <laughs> Hatıra diye.
Emir'in çocuklarına göstereceğiz.
Her gelen de onları soruyormuş.
Daha saati takmadık, duvar ne zannetmesinler.
Onlar nedir öyle diye. Yok, babam takacak onu akşama.
Ha, saati.
Saati. Bunların saat Roma rakamlı, şablonlu mablonlu da antin kuntin bir saat. Ay çok şükür.
Bu da bitti.
Temizlendi. Güle güle kirletsin artık.
Siz yapın, ben kolay kirletirim, merak etme.
Çabuk kirletmesin, boşver.
<laughs> Siz yapın, ben kirletirim.
<laughs> Vazgeçtim. Artık biz de eve kaçıyoruz. Baktım ki bugün benim yüzümü hiç görmemişsiniz. Eve geldim. Hemen duşumu aldım. Saatlerimiz 7.30 akşam. Annemden gelirken ev salçam kalmamıştı. Kavanozumu götürmüştüm. Bana salça koydu. Sağ olsun. Bir de ne zamandır verecek hep unutuyoruz. Bu da pekmez. Şimdi artık pekmezle içmeye başlayacağım. Zaten az şişmandım. Biraz daha şişmanlıyım. Her neyse, bu da pekmezimiz. El yapımı bu da. Bu da yoğurdumuz. Yoğurt mayalamıştı. Dün unutmuşuz. Bugün getirdik artık yoğurdu da. Onu da şöyle bir köşeye iliştireyim. Ondan sonra mutfağı temizlerken 4 tane közlenmiş biber buldum. Aman, patlıcan buldum. İkisini ben aldım. Şöyle Hünkar beğendi yaparken bunlar bir de odun ateşinde közlenmiş patlıcanlar güzel oluyor. Yine yapacaklar. Ama ne olur ne olmaz. 2 onda var. Şu anda 2 de bende oldu. Bir de tabii ki çilek reçelimi getirdim. Şu tepsimi çıkardım. Dedi ki ne kadar genişli tepsiye koyarsan o kadar çabuk güneşlenir. Hani bir hafta kadar sürmez dedi, bir hafta da güneşe bağlı. Benim sadece sabah güneşi görüyor annemin. Öğlenden akşama kadar güneş görüyor. Şu lavantam hemen kokusu dışarıya yayılıyor. Lavantayı da yatak odasını temizleyeyim. Yastık kılıfının altına şöyle keseyle koyacağım. Şimdi bunu dökerken sakin dökebilir miyim bilmiyorum. Yani kendime güvenmedim. Şimdi yeni duştan çıktım. Üzerimde temiz, hiç şey yapmayayım. Riske atmayayım. Şöyle direkt ne bunun adı? Cezveyle.
Bu artık bir hafta güneş görecek ve koyulaşacakmış. Ben hiç böyle yapmadım. Ben de yeni yapmış olacağım. Üzerine tülbent kapatacağım. Ve balkonda masanın üzerine alacağım bunu. Bu tencerede annemi yıkayayım. Artık oraya bayramda gideriz. Şunun tadına bakmak istiyorum yalnız. Çok güzel kokuyor. Sadece duru. Koyulaşana kadar güneşlenecekmiş. Ben hemen bunu halledivereyim. Ay götürebileceğim mi? Önce yerini ayarlayayım. Balkondaki mini difrizim vardı. 3 çekmeceli, onun üzerinde mini televizyonum vardı. Onu indirdim. Hem yüksekte olduğunu istedim. Bu belimin hizasında. Böyle buraya koydum. Şimdi üzerine tülbentimi de kapatacağım. Bu burada artık güneşlenecek. Oturduğum yerden kalkamayan ben şöyle çiğ köfte canım istedi. Ya bu 3 gündür yaklaşık şu aşı olduğum günden beri şey yapamıyorum. Böyle yemek yiyemiyorum. Kokusuz şeyler yiyebiliyorum daha doğrusu. Böyle soğanlı, yani kokulu hiçbir yemeği yiyemiyorum. Şimdi çiğ köfte söyledik. Çiğ köfte geldi hepimize de. Çiğ köfte yiyeceğiz. Karnımı da doyurdum. Kahvemi de içtim üzerine. Allah, koltukta kaldım böyle. Saatlerimiz 9'u 20 geçiyor. Aa, kaç? 9'u 10 geçiyor. Müsaadenizle de videomu sonlandırıyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.